Eliz, bak sana ne getirdim. Ne yapıyorsun? Bak sana 3 tane TOYBOX, bir tane de senin sevdiğin Magnum'dan getirdim. Tabletini kapat anneciğim. Bunları saklayacağım. Dondurman erimeden bulursan, dondurma erimeden ama bunların hepsini bulacaksın. Saklayacağım ben şimdi bunları. Sonra Toybox'ların içine bakacağız. Oyuncak var mı, ne var, sakız mı var? Onlara bakacağız. Tamam mı? Sen şimdi odadan çıkıyorsun tatlım. Ben de saklıyorum. Hadi bay bay git sen.
Bay bay.
Kapıyı da kapat bir zahmet. Ben hemen bunları saklayayım arkadaşlar. Önce bu magnumu saklayayım erimeden. Bak bu kutunun içine koyayım. Düz bir yerde dursun da bozulmasın. Şöyle kapattım. Toybox'un bir tanesini şu ağacın içine koyayım mı, beyaz ağacın? Ah, nereye koysam acaba? Görür mü buradan? Şu kırmızıların yanına koyarsam belki de görmez. Evet bakın. Kırmızıların yanında şu an. Bir dakika. Biraz daha sokuşturuyorum. Yok, görünüyor değil mi ön tarafta? Şunu şöyle arkaya bıraktım. Bakın arkadaşlar, böyle yaptığınız zaman görünmüyor. Kırmızının, elmanın hemen arkasında. Geriye kaldı iki tane toy box'umuz. Bir tanesini de şu vazonun içine atayım. Pembe pembe ya çiçeklerle beraber. Bakın onu da attım, görünmüyor. Geriye kaldı mavi. Mavi. Mavi de <laughs> mavi çiçeğim var burada. Onu da bunun içine koyarsam görmeyebilir. Evet. Ya da bunun içine mi atsam? Ya bunun içinde bulması çok zor arkadaşlar. En iyisi bunun içine atayım. Şöyle. Bakın bisikletin kutusunun içine koydum. Tamam bak. Çok görünmüyor şu an. Akıl edemez o kadar. Gelebilirsin anneciğim. Gel bakalım. Hadi bul. Nereye sakladım ben acaba? <laughs> Koltuk altlarına bakıyor. <laughs> Soğuk sıcak yapalım mı?
Evet.
Soğuk. Soğuk. Sıcak. Sıcak demiştim ama sıcaktan gittin Eliz. Soğuk. Soğuk. Soğuk diyorum anneciğim. Sen sıcakla soğuğu unuttun mu? Sıcak. Sıcak. <laughs> Fazla sıcak değil ama. Şimdi daha da bir sıcak oldu sanki. Eliz sen soğuk sıcağı unuttun bence annem. Çok sıcak. Soğuğa gidiyorsun.
Daha bir tane bile bulamadın Eliz. Sıcak diyorum sana anneciğim. Sıcak. Sıcak. Çok sıcak buralar. Sıcak. Sıcak, çok sıcak oldu ya. Ay soğuk oldu yine. <laughs> Ara ki bulasın Eliz. Sen böyle bakarsan zor bulursun annem. Ay zor yerlere mi koydum acaba ben ya? Hiçbir yere bakmıyorsun annem. Ben böyle koltuğun üstünde bırakacak değilim herhalde, değil mi? Bir yerleri araman lazım. Oraya baktın, kaç kere bakacaksın? Heh, kutunun içinde de yok. Devirdik ortalığı. <laughs> Sıcak.
Ama.
Sıcak. Sen bugün işte Magnum'u eriteceksin Eliz. Oralar soğuk. Oralara koymadım.
O zaman soğuyor.
Anneciğim bak, sen beni dinliyor musun? Diyorum ki ben oralara koymadım diyorum. Oralar değil. <laughs> Sinirleniyorsun değil mi? <laughs> Ama bak sen sıcak, sıcak, soğuk, soğuk, sıcak, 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 soğuk. Yine soğuk yerlere gittin ah Eliz. Nasıl bulacağız biz 3 toybox bir Magnum'u?
Ama.
Kıyamam. Sıcak. Sıcak. <laughs> Ah çocuğum, ah kıyamam sana ben. Ama sıcak soğuk da yapıyorum annem. Anlamadın sen beni. Soğuk. Eli soğuk anneciğim orası. Sıcak. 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 <laughs> Soğuk. Sıcak. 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 Eli sıcak diyorum, gidiyorsun annem. Soğuk orası. Sıcak dedim. Sıcak. Sıcak diyorum ya anneciğim. Ha, buldun sonunda ya. Toybox maviyi buldu arkadaşlar. Tamam. Diğer iki Toybox bir Magnum'umuz var.
Tamam.
Soğuk. Soğuk orası anneciğim. Oraya koymadım dedim ya.
Nasıl acaba?
Ama ben sıcak soğuk yapıyorum zaten. Sıcak. Sıcak, çok sıcak. Sıcak, çok çok sıcak. Aha, bir şey düşürdün. Neydi o?
Süs.
Süs mü düşürdün? Emin misin? Evet, süsmüş.
Allah Allah. Yo.
Bak buradan bak anne, buradan görünüyor.
Nerede?
Şey buradan gel.
Aa, düşmüş şuraya. Arkadaşlar bakın. <laughs> Yani Eliz düşürdüğün şeyi bile göremedin ya. Ben ele verdim kendime.
Pembe.
Evet, geriye kaldı pembe. Hadi bakalım.
Pembe.
Pembe. Yani ben yardımcı olmasam zor Eliz senin işin. Magnum eriyecek yani. Biraz hızlı olman lazım. Sıcak. Sıcak. Soğuk. Sıcak. Sıcak. Eliz anneciğim bak sıcak soğuk diyorum sana. Ben nerede sıcak dedim az önce?
Bak.
Hayır. Tamam, az önce ne taraftan geldin sen?
Odamda.
Ay kıyamam ya. Tamam hadi bir daha bak. Magnum erimeden bulsak iyi. Neyse ki havalar soğuk Eliz. Soğuk dedim annem orası için. Soğuk. Sıcak. Sıcak. Sıcak.
Ay.
<laughs> Vallahi gıdıklayacağım seni şimdi ya.
Anne nerede?
Eliz ama sıcak diyorum sana.
Sıcak bir yerde.
Orada sıcak dedim sana. Ya orada diyor bak hala da kaşımla diyorum yani. Soğuk. Soğuk Eliz. Hani hemen bulurdun sen? Soğuk.
Burada mı?
Sıcak. Sıcak.
Ha?
Sıcak. Hayır, soğuk orası. Annem şu masanın oralara baksan diyorum acaba. Masanın oralara mı baksan acaba? Ki o kadar yani zor bir yer de değil sanki ama altlara gidiyor bak bak. Şöyle masanın üstüne mi baksan acaba? Bu kadar yani. Yani pes Eliz. Sonunda ya.
Pembe.
Sonunda yani. Ben söylüyorum ya resmen. Hadi şimdi sıra Magnum'da. En son Magnum kaldı şimdi. Onu da bulursan ödülün oydu zaten.
<laughs>
Çok sevdiğin için Magnum sürpriz olsun dedim sana. Soğuk annem, soğuk oralar.
Sıcakta mı?
Sıcak dediğim zaman yani yakınsın demek anlamında ya. Soğuksun şu an Eliz, çok soğuk. Soğuk. Soğuk, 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 sıcak. Sıcak. Annem, arkadaşlarına soğuğu, sıcağı sen öğrettin.
Hı?
Şimdi ben sana söylüyorum, sen unuttun herhalde. Geçen hafta soğuk sıcak oynuyorduk seninle.
Bahçede mi?
Arkadaşlarına sen öğrettin.
Bahçede mi?
Evet, iki Emir'e de sen öğrettin. Şimdi ama sen unuttun galiba soğuk sıcak ne demek. Soğuk şu an Eliz. Soğuk.
Soğuk anneciğim, soğuk. Bak sıcak dediğim zaman oralara bakacaksın. Sıcak. Yok, orası soğuk kaldı. Soğuk soğuk. Aşağı in çocuğum, aşağıya. Hı. Ağacın oralarda istersen artık söylüyorum da yani. Heh. Sıcak, çok sıcak oldu. Yanıyor buralar. Sıcak.
Ben de ben.
Sıcak. Çok sıcak. Ay, sonunda buldun ya. Erimiş mi? Hadi aç hemen ye. <laughs> Gel buraya gel. Masanın oraya gel. Ben toy box'ları alıp geliyorum.
Alalım.
Al hadi.
Ay.
Ha gayret. Hadi. Sen Magnum'u yerken ben toy box'ları açayım.
Ay ben açacağım.
O zaman önce Magnum'unu ye. Hadi ye bakalım hemen. Çok sevdiğin Magnum.
Ama soğumuş birazcık.
Biraz soğuk mu?
Burası.
Çatlamış, ılımaya başlamış.
Evet.
Sen Magnum'unu ye rahat rahat. Sonra toy box'larımızı açalım. Tamam mı tatlım? Evet Eliz, Magnum'unu yedin. Şimdi toy box'ları açma zamanı geldi. Hadi aç bakalım.
Önce mavi.
Mavi. Hadi başla o zaman.
Maviyi çok severim.
Evet biliyorum. Mavi en sevdiğimiz renk.
Turuncu kutu var içinde.
Bakalım turuncu kutudan ne çıkıyor?
Değil mi?
Yırt. Yırtman lazım zaten çıkarabilmen için.
Çıkış çıktı be.
Sakız kocaman. Oo. Kutudan ne çıkıyor bakalım? Çıkmak istemiyor mu? Aa, o neymiş?
Bakayım.
Gözlük mü?
Yok.
Ne o? Bakayım.
Ne?
Göster. Aç poşeti.
Tamam.
Çanta mı acaba? Ne o? Bozuk para çantası mı?
Ay. Olmuyor.
Olur olur. Heh. Dök öyle. Parçalarını kaybetmeyelim. Aa, bu ne ya? Resmine bakayım Eliz. Bu neymiş? Bir kurulumunu yapalım bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar. Bu yüzüklü bir oyuncak çıktı.
Beslen.
Batman mi? Tamam, göster yüzüğünü güzelce Eliz. Tamam, böyle bir yüzük var. İkinci toy box'umuzu açalım.
Kırmızı.
Kırmızı.
Ha gayret bakalım.
Açtım.
Kırmızı kutuda ne var bakalım.
Pembe kutu. Pembe.
Kız çocuğuna göre bir şey mi çıktı acaba?
Evet, kız gibi. Kız.
Sakız bir tane daha. 2 adet sakızımız var. <laughs>
Bir şey.
Bakalım neymiş o turuncu bir şey.
Merdiven.
Merdiven mi?
Evet.
Aa.
Merdiven çünkü.
<laughs> Renkleri çok tatlı ama yeşille turuncu.
Merdiven.
Merdiven parçası burada. Hemen onu da takalım.
Bravo.
Sen yapabilecek misin?
Bay bay.
Tamam. Diğer parçası üste mi geliyor? Evet.
Bu.
Diğer parçasını da üstüne koy.
Bu böyle mi?
Evet.
Bu.
Bakalım. Bu da böyle bir merdiven çıktı arkadaşlar. Üçüncü toy box'umuzu açalım Eliz o zaman.
Tamam. Çıktı.
<laughs> Tamam. Seni bekliyorum tatlım. Üçüncü kutumuz açılsın.
Pembe.
Pimbi.
Pembe pembe pembe.
<laughs>
Yutacağım. Aa, mavi.
Yut bakalım. Oo, mavi mi?
Evet.
Bakalım mavide ne varmış?
Mavi açık koyu.
Evet, rengi açık.
Ve koyu pembe açık pembe.
Hadi bakalım, sakız.
Takış.
Kutunun içinde ne var? Bakalım.
Merak ediyorum vardı.
Çok. <laughs> Sürprizler her zaman heyecanlıdır Eliz. O da yeşil merdiven mi yoksa ya?
Çok yeşil.
Bakalım. Üstündeki rengin aynısı. Merdiven alalım. Oo.
Bu.
Enteresan. Tak bakalım. Ne varmış kağıtta? Ne diyor? Üst üste sıralayın diyor Eliz. Bak üst üste sıralıyoruz. Sonra ortaya bir kız çocuğu çıkıyor. Üç tanesini yan yana. Dur ben yardım edeyim mi?
Evet arkadaşlar, 3. toy box'umuzdan da kız çocuğu çıktı. 3 kademeli birleştirdik. Çok tatlı bir kız çocuğu. Şimdi 3 tane oyuncak var elimizde Eliz. 3 toy box'tan çıkan bunlar arkadaşlar. Biri merdiven, biri yüzük, diğeri de tatlı bir kız çocuğu. Evet Eliz, bitti. Toy box'larımızı açtık. Magnumunu da yedin. Sakız çiğneyecek misin artık? Çiğneme ya. Tamam. O zaman videomuz bitti.
Abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.